Ay, adam bir kere seni seviyorum diyemedi ya.
Ya biliyorsun işte. Yani niye zorla söyletiyorsun ki ya? Çok mu önemli yani?
Lütfü, sen söylemezsen ben nereden bilebilirim ki?
Ya evli olduğumuzu da her gün söylüyor muyuz? Ama evli olduğumuzu biliyorsun. Üst katta oturduğumuzu biliyorsun. İki tane çocuğumuzun olduğunu biliyorsun.
Yani Lütfü, Allah kullarına romantizm dağıtırken sen herhalde şemsiyenin altında kaldın.
Allah kullarına çene dağıtırken sen de en ön sıradaydın. Böyle elinde bayrak tek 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 tek.
Ya, sakın dedim bak. Sakın.
Ben sana öyle sert vuruyor muyum? Ha? Konuşma.
Lütfü. Ay benim hiç uyuyasım yok. Bak ne güzel saten çarşaflar. Böyle. Hı? Çeyreklerin evindeyiz. Hı? Ne dersin? Yani uyuyarak değerlendirmek gerekmiyor bu zamanı. Hı?
Üf, hayatım bak. Yani yastık savaşı yaptık, yorulduk, enerji kaybettik. Uykum var ya, ben yatmak istiyorum ya. Ay.
Lütfen.
Ana. Allah ya iyiliğini versin ya, değiştir dedim sana şu telefonun melodisini ya. Niye değiştirmiyorsun?
Ay değiştiremem. Bir kere değiştirmesini bilmiyorum. İkincisi de sesi her yerden böyle daha iyi duyuluyor.
Kim arıyor?
Baban arıyor. Açmayacağım.
Ya aç, niye açmıyorsun işkence gibi?
Açmayacağım canım, Allah Allah.
Belki çocuklarla ilgilidir.
Allah Allah, çocuklarla ilgili olsa seni arar zaten.
Niye canım? Yani çocuklarla ilgili olunca seni arayamıyor mu?
Beni sadece ev işleri için arar.
Gülşen bak şuna. Hadi bak, bak, bak.
Alo babacığım.
Gülşen kızım, bu saatte rahatsız ediyorum ama senden bir ricam var. Bana bir irmik helvası yapar mısın?
İrmik helvası mı?
Ha, irmik helvası böyle güzel fıstıkları kavrulmuş. He?
Ay inanmıyorum Necati. Kızı çağırıyorsun.
Ay, Feride Hanım yapsa babacığım. Hı?
Feride Hanım yapardı da o şimdi uyuyor. Onu uyandırmayayım dedim. Hadi kızım sen yaparsın bu işi be. Bir zahmet geliver de yapıver helvamı.
O zaman Fulya yapsın babacığım. Ben de uyuyorum sayılır. <laughs>
Fulya helva yapmayı nereden bilsin evladım? O çeyrek gelin. Bak daha yarım gelin bile olamamış. Helva yapmayı falan beceremez. Ama sen benim tam gelinimsin. Full gelin, full. Helvacı gelinim benim. Hadi kızım benim gel.
Ya babacığım, hani bu saatte midenize oturmasın diye.
Oturmaz oturmaz. Ben onu hallederim, sen merak etme. Tarçın vardı değil mi?
Var babacığım, var, var.
Hadi benim güzel gelinim. Bir koşu geliver de yapıver.
Dünyada kimin kayınpederinin canı irmik helvası çeker şu saatte bilmiyorum.
Vallahi benim de çekti.
Senin çekmese şaşardım zaten Lütfü.
Şş, bana bak. Fıstık da kavur.
Gitmiyorum. Hadi bakalım ne yapacaksın? Gitmiyorum.
Saçmalama ya, adam şimdi ayaklanmış bekliyordur.
Gitmiyorum canım. Allah Allah. Ya şimdi canı yaprak sarması isteseydi ben oturup onları böyle tek tek böyle saracak mıydım? Kalem gibi böyle böyle böyle. Yok öyle şey. Gitmiyorum. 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 Hatta yatıyorum.
Gülşen, hadi kalk yap şu helvayı, 10 dakikalık iş ya. Babamlar da yesin, biz de yiyelim.
Gitmiyorum Lütfü. Benim de özel bir hayatım var. Hem şu anda biz başka türlü bir şeyler de yapıyor olabilirdik canım. Gecenin bu saatinde aranır mı insan?
Seni seviyorum.
Bir şey mi duydum ben? Hı. Bana öyle geldi sanki de.
Ya hadi kalk, numara yapma. Duydun işte, hadi. Hadi şu helvayı yap da yiyelim. Canım çok çekti ya.
Ne dedin canım?
Ne dedin canım?
Demin. Ne dedin?
Ya demin duydun işte ne dediğimi Gülşen.
Yok ben duymadım demin ne dediğini Lütfü.
Gülşen bak dediğimi duydun.
Ne dedin canım?
Bana numara yapma lütfen, rica ederim.
Hıçkırık, diyaframdaki frenik sinirin anormal uyarılması ve istem dışı kasılmasıdır. Fazla yemek yemek, midenin büyümesi, hava yutmak gibi şeylerden kaynaklanır. Latince'de singultus accelera denir.
Aramızda hıkkırık uzmanı var da biz bilmiyoruz.
Okuyoruz enişte.
Biz de okuyoruz, onun şarkısı da vardır. Hıkkırık tuttu da beni, tuttu da vuruttu beni. Senin gibi zalimin kızı gitti de unuttu beni. Geçti mi onu?
Latincesini biliyorsunuz da çözümünü biliyor musunuz Taylan Bey?
Naturellement, bien sûr. Derin bir nefes al. Derin, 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 derin. Tut. Bırakma. Bırakma. Biraz daha tut. Bırakma. Şimdi bırak. Geçti değil mi?
Anlaşıldı. Bana bir naylon torba getirir misin tatlım?
Tabii.
Ne yapacak torbayı?
Ne bileyim, ne yapacaksın torbayı?
Hiç merak etme sevgili kayın yeğenim, şimdi halledeceğiz. Karbondioksit soluması lazım. Ne demiş Fransızlar? Il faut respirer le dioxyde de carbone.
Ne karbondioksit soluyor? Bitki mi bu ya?
<laughs> Şimdi göreceğiz sayın eniştem. Ver çocuğum.
Buyurun.
Teşekkür ederim. Şimdi bunun içine üflüyorsun. Üfle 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 şişir. Güzel. Şimdi bunun içindekini solu. Evet. Geçti mi? Anlaşıldı, anlaşıldı tabii. Yandan temiz hava girdi. Hiç temiz havanın girmemesi için şimdi böyle alttan bağlıyoruz. Solu bakayım, solu bakayım yeğenim.
Dur ne yapıyorsun ya? Boğacaksın oğlum ya.
Ya korkma enişte, ben çok yaptım bunu.
Ay!
Kaç kere yaptım bunu.
Ay Erdem, Erdem açın şunu.
Çıkart abi, abarttın ama.
Açın şunu.
Ay, çıkart abi.
Merak etmeyin diyorum, merak etmeyin.
Şimdi adam öldüreceksin oğlum.
Erdem, iyi misin hayatım? Ha?
Canım. İyi misin oğlum? Oh çok iyi, nefes al, nefes al.
<laughs> Biraz zorlandı haliyle ama gördüğünüz gibi hıçkırık.
Aa, vallahi geçti. Bravo abi.
Ne bravosu be, ölüyordu çocuk.
Ay vallahi geçti.
Vallahi ölüyordum ama geçti galiba.
Geçti efendim, geçti. İlim, ilim, ilim.
Bakın, konu hıçkırıksa kesin çözüm korkutmaktır. Geçti değil mi?
Vallahi geçti.
Bir patatesi çıksın ben biliyorum.
Yok, kıyma çıkmaz.
Ah. Baba, ne oldu check-up sonuçları?
Vallahi sonuçları aldık oğlum ama doktorla konuşamadık. Karısı doğum mu yapmış, ne yapmış? Oraya gitmiş.
Hadi Necati aç şunu, çok merak ediyorum.
Ben de, ben de.
Hele bir oturalım bakalım. Rıza oradan bana bir sandalye getir. Hemen usta. Kayınçoya da bir sedye.
Ne oluyor burada ya?
Ya Necati Usta check-up yaptırmış da onun sonuçlarını açıklıyorlar.
Heh, manyak mı be? Bu yaşta bu kiloyla check-up'a mı gidilir? Kim bilir kaç yüz tane hastalık çıkmıştır.
Gelin gidip biz de bakalım ya. Hadi gidip bakalım.
Hadi.
Feride ne oldu?
Ay bilmiyorum hayatım. Daha şimdi bakacağız.
Şimdi sonuçları madde madde karşılaştırıyoruz enişte, tamam mı?
Hadi bakalım.
Söyle bakalım. Total kolesterol kaç?
189.
Ya doğru oku şunu. Benimki bile 248. Seninki nasıl 189 oluyor?
Doğru okudum.
Hayatım üst sınır 200. Yani çok yüksek abi.
Papatyam üst sınır bile artık 160. İkimizinki de yüksek ama ben kazandım.
İnanamıyorum ya.
İnanamıyorsan seninkileri ben okuyayım, benimkileri sen oku kayınço.
Tamam.
Hadi bakalım.
Ama doğru oku, tamam mı?
Bizde yanlış yok. Biz her zaman doğru okuruz. Öyle değil mi arkadaşlar? Bizde yanlış yok.
Olmaz usta, olmaz.
Olmaz tabii ya.
Okusun da bir görelim bakalım.
Hadi bakalım.
Yahu enişte, benim total kolesterolüm azıcık yüksek çıktı diye böyle havalara falan girme. Daha dur bakalım.
Yani yersen öyle abidik gubidik Fransız yemekleri, sonuç böyle olur işte. Ördekler mördekler.
Sen boş ver onu, boş ver. LDL'yi söyle bakayım, LDL'yi. Low density lipoprotein. Seninki 100.
Hani biraz yüksek aslında.
Ya.
100'ün altında 90-90 olması lazım ama gene ben kazandım çünkü seninki 115.
Ya ben kan vermeden önce bir şeyler yemiştim de ondandır.
Bence sen kan vermeden önce ayvayı yemişsin kayınço. <laughs>
Peki HDL'yi söyle bakayım, HDL'yi. High Density Lipoprotein. Bu yararlı olanı.
Evet.
Yani bunun yüksek çıkması lazım, o iyi. Seninki 65.
65 iyi. <laughs> Gene yedim seni. Seninki 45.
Ay, ay çok kötü abi.
Oh,
Ay kendine dikkat etsene biraz.
Yaratılış herhalde, ne çare.
Aman doktor, canımı cicimi doktor, derdime bir çare. Çaresiz dertlere düştüm. Kuzum doktor bir çare.
Ya enişte bırak şimdi şarkı okumayı da şu sonuçları oku, sonuçları.
Oku bakalım, oku.
Söyle. Açlık kan şekerin kaç? 110 seninki.
Ya 110 sınırda. Aslında 100'ün altında, 100 ve altında olması lazım ama gene yedim seni, <laughs> seninki 120. Ay sen ne şeker adamsın kayınço. Yer buram ben seni, yerim.
Helal olsun be usta. Vallahi yine sen kazandın ha.
Rıza zil takıp oynasaydın bari.
Oyna yarim oyna, ikimiz bir boyda. Oynamazsan nazlı yarim gençliğine doyma.
Ay Necati yeter.
Sevindim hayatım.
Vallahi yani babama maşallah bütün değerleri normal.
Kağıtlar karıştı herhalde. İsimlere bir bakın.
Doğru söylüyor. Kesin raporlar karıştı.
Bakalım işte hastanın adı Taylan Göktürk. Orada da benimki yazıyorsa hiçbir karışıklık yok. Kıskananlar çatlasın. Kıskananlar çatlasın. Kıskananlar çatlasın. Kıskananlar çatlasın.
Necati yeter hayatım aa.
Kan tüpleri karıştı. Ben bu hastaneye gidip kontrol edeceğim.
Kayınço bence sen hastaneye gitmişken oradan hiç çıkma, yat.
Enişte bir kere ben senden daha zayıfım. Daha gencim, daha dinçim.
Kan diğerlerine kadar konuş kayınço.
Böyle bir şey olamaz ya.
Olur olur. Allah bazı kullarını korur.
Vallahi Necati Usta'da da tam delikanlı kanı varmış ha.
Ayıp ettin Yusuf.
Yani babam gibi bir eto buradan maşallah yani ne diyeyim.
Maşallah maşallah.
Lütfü abi sen de Necati Usta gibiysen vallahi yaşadın ha.
Arkadaşlar bir ara gelin de size bir Necati Usta diyeti yazayım. Kayınço sen de gel de sana da bir reçete yazayım. Kolesterol, kolesterol, hayat dansiti lipoproteini karşı.
Ay Necati tamam hayatım, artık abim doktora gidecek.
Doktorun hapı, tık dedi kapı. Doktor içeriye girdi, kapandı kapı. Doktor içeriye girdi, kapandı kapı. Aman hanımlar, aman Allah, çifte kemanlar. Hadi bakalım, hadi, hadi, hadi. Alın, alın.
Of of, hadi gel gidelim vallahi. Ben de bir çekeyim, ben de.
Acıktım.
Heh. Sağ ol oğlum.
Hadi Lütfü acele et. Çocuklar karnelerini gösterecekler.
Sen gördün mü?
Yo görmedim.
Ya hepsi peki ise?
E daha iyi ya işte. Çocuklarımız başarılı demektir.
Çocuklar başarılı da biri laptop istiyor, biri tatil istiyor.
İsteyecekler Lütfü. Ağanın eli tutulmaz. Sen de başından savmak için gereksiz sözler vermeyeceksin Lütfücüğüm.
Of. Yiğit'ten umudum yok da Gonca kesin hepsini pek iyi getirir. Baba.
Ha oğlum.
Bugün karne günü.
Ama çocukların karne günü bugün diye. Tüh. Biz kendi karnemizin derdine düştük. Kuzuları unuttuk, gördün mü?
Hadi getirin bakalım karneleri.
Evet karneler geldi. Verin bakalım babanıza.
Verin bakalım dedenize. Sen de ver. Siz de oturun bakayım şöyle yamacıma.
Kaç zayıf var?
Vallahi hiç zayıf yok Lütfü.
Baba iyi bak her yerine.
Baktım oğlum yok.
O kesin Gonca'nın karnesidir.
Hayır, bu Yiğit'in karnesi. Hepsi pek iyi.
Aferin benim oğluma.
Yine mi karneyle oynadın Sıpa? Sana hile yapma demedim mi?
Hile yapmadım baba. Onların hepsi gerçek peki.
Ya sus, bir de yalan söylüyorsun be. Senin karnene ne zaman hepsi pek iyi oldu?
Dur be oğlum, yüklenme çocuğa. Ben baktım karnede hile burada yok. Gerçek bir karne bu. Şimdi bakalım kızımızın sarı kuzunun karnesine. Her zamanki gibi hepsi peki. Gözlerinden öperim yavrum.
Teşekkür ederim dedeciğim. Yarın alırsın laptopumu babacığım. Havalar da ısındı. Aqua Park tatiline gidebiliriz.
Ay evet Lütfü. Hemen gidelim şu tatile.
Yok ya. O Agu Park mıdır, Gugu Park mıdır? O tatil köyleri kaç para biliyor musunuz siz?
Oğlum, çocuklara söz verdin mi tutacaksın.
Vallahi babacığım biz küçükken böyle hediyeler görmedik.
Sen küçükken hepsi peki karne hiç getirmedin.
Babacığım iyi not almak onların görevi. Uzmanlar ne diyor? Öyle büyük hediyeler almayın diyor.
Uzmanları dinliyorsan uzmanlar diyor ki babalar çocuklarına verdiği sözü tutmalılar diyor.
Evet babacığım. Bir kere de uzmanları dinle. Hadi psikolojimiz bozulmadan al şu laptopu.
Tamam tamam. Hadi siz gidin bakayım sonra düşünürüz.
Of anne ya. Sonra düşünürüz demek. Bu iş yatıyor demek. Of. Laptop hakkımız söke söke alırız.
Lütfü ne o sakız gene?
Ne o sakız gene?
Nikotin sakızı mı o?
Yok ben bu naneli sakız baba.
Senin yediğin nane bini açtı. Kızım şöyle şuna çıkarsın o sakızı Allah aşkına ya. Nikotin sakızı çiğniyor. Sigarayı bıraktı. Eşi nikotin sakızı çiğniyor. Bünyesine nikotini hatırlatıyor. Koca kafa.
Necati.
Hı.
Benim için söylediğin o övgü dolu sözler için çok teşekkür ederim.
Ne demişim?
Hani dedin ya abime sen benim gibi şahane bir kadınla evli değilsin diye.
Ama doğru söylemişim papatyam.
Ha, iyi ki seninle evlenmişim. Yani bu sıcacık, sevimli yuva, ne bileyim Erdem'in hıçkırığı, çocukların karnesi, hepsi hayatıma renk kattı. Yoksa evde tek başıma oturuyordum.
Canım benim, canım benim. Buyurun.
Ay dur, ayıp Necati, ayıp. Aa.
Hadi baba ya. Alt tarafı bir laptop. Hem söz vermiştin. Karnemin hepsi de pek iyi. Babam bana söz verdi. Tatile gideceğiz. Tamam işte. Laptop alıp tatile gidelim.
Aa, çocuklar aynı anda babanıza yüklenmeyin canım. Allah Allah. Lütfücüğüm önce tatile gideriz sonra laptop alırsın.
Yok ben tatile matile gidemem. Çalışıyorum ya. Dükkan bırakılır mı?
Aa, koskoca yaz tatili Lütfü. Yani 10 güncük ara verebilirsin herhalde.
Daha ne istiyorsun? Daha biraz önce dondurma yemeye götürdüm sizi.
Aa, 3 top dondurmayla yaz tatili bir mi Lütfü?
Baba ya ne olur lütfen.
Evladım sen daha hesap makinesini bile kullanmasını bilmiyorsun. Laptopu ne yapacaksın ya?
Ben zaten hesap makinesi istemiyorum. Laptop istiyorum.
Olmaz.
Hem taksit de yapıyorlarmış baba. Bir sürü ucuz model var.
Lan bunlar da metrobüs gibi 2 dakikada bir tıt tır tıt tır tıt tır tıt tır geçiyorlar adam.
Hayatım sen giyin istersen, baksana dolaşıp duruyorlar.
Bir şey yapmıyorum ki, karıma sallıyorum ya.
Vallahi çocuklar haklı Lütfücüğüm. Yani ben okula gitmedim, bir şey yapmadım ama benim de tatile ihtiyacım var.
Vallahi herkesin tatile ihtiyacı var da bedava olmuyor bu tatil denen şey.
Ah, tabii ki bedava. Yoksa sen tatile para mı veriyorsun?
Yo, ben genelde kuru fasulye bulgur götürüyorum tatile giderken. Otel parasını onunla ödüyorum.
<laughs> Çok spiritüel adamsın Lütfü.
Öyleyimdir.
Ben bugüne kadar tatile bir tek kuruş para vermedim.
Nasıl oldu yani, ne yaptınız? Otele takılıp kaçtınız mı yoksa?
Ama rica ederim Lütfü. Mani olur halimi takrire icabım. Olur mu öyle şey? Her zaman hesabı ödeyecek bir sponsor bulunur.
Sponsor mu? Nasıl yani sponsor?
Yani bazen bir şirket olur, bazen zarif bir hanımefendi olur. Eğer yeterince zeki olursan bedava tatil yapman işten bile değil.
Nasıl olacak o? Yani bu nereden bulunur bu sponsor?
Vallahi bu kişisel bir beceridir Lütfücüğüm. Keşke sana öğretebilsem. Vallahi Lütfücüğüm sana tek söyleyebileceğim, eğer fırsatları iyi koklayabilirsen tatil ayağına gelir. Tatilin kralını yaparsın.
Vallahi bizim öyle fırsatlar önümüzden geçmez. Biz yaz kış çalışırız.
Sahi ben nasıl tatil yapacağım bu yaz ya?
Çekil lütfen. Çık.
Lütfü oğlum ne oluyor?
Bir şey yok baba.
Gülşen?
Yok bir şey babacığım.
Tabii çocuklar tatil, bilgisayar diye tutturdular değil mi?
Vallahi Lütfü karneleri iyi gelirse ikisine de tatil sözü verdi. Şimdi de işin içinden çıkamıyor.
İşte bak tutamayacağın sözleri vermeyeceksin oğlum.
Baba ne yapabilirim? Yiğit'in karnesinin hepsi peki. Yani söz verdim. Ama niye söz verdim? Daha iyi motive olsunlar diye.
Çocuklara söz verdin mi istediklerini yapmak lazım.
Tabii söz verdin mi tutacaksın. Ben sana şimdiye kadar hiç öyle yapamayacağım büyük sözler verdim mi?
Doğru. Onun için hep sınıfta kaldım zaten.
Ah yani ben sana bir bisiklet falan alsaydım sen profesör olacaktın değil mi? Hadi.
Tamam tamam hadi çekişmeyin şimdi sabah sabah.
Vallahi Yiğit'i bilmiyorum ama Gonca senelerdir tatil köyü diye sayıklayıp duruyor.
Bak aslında giderdik ama benim patronum bana izin vermez. Ben tatil matil yapamam.
Kim demiş izin vermem diye ya? İzin veriyorum. Size 10 gün izin. Buyurun yapın tatilinizi.
Duydun mu Lütfü? Bak babam izin verdi, tatil izni çıktı.
Duyduk duyduk.
Rüzgar gibi esti geçti yıllar. Ömür.